Karı gel karı.
Abi transporter bu, transporter, transit transit.
Oğlum Bırak lan kızı.
Lan karıyı kaçırdı lan.
Bırak.
Kral bir turda ben bineyim mi ya?
Bırak lan
Abi bir dakika abi.
Kral bir tur ben de bineyim ya.
Lan bırak.
Ne olacak?
Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam?
Arkadaşım.
Tevacüzcü, tevacüzcü, tevacüzcü.
Atlıyorum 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 abi.
Bekle bekle bekle.
Sür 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 sür.
Abi ben Abi ben de bineceğim değil mi?
Anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Abi ben de bineceğim değil mi?
Abi hep beraber bineriz, sorun yok. Sür inşaata.
İnşaata inşaata.
Abi ben de bineceğim abi.
Ben de.
Ben de bineceğim.
Yalnız beyler bir vuruş kaç kuruş biliyor musunuz mu?
Sıkıntı yok, para var 10 milyon var.
Kendimi hazırladım reis. Hazırım
Para var değil mi, sorun yok.
Ben de bineceğim.
Abi ben de bineceğim.
Beyler tamam, sıra sıra sakin olun.
Katanayla doğrarım vallahi bak, yemin ederim. Ayrılalım derse katanayla ayırırım.
Kadir Su gardiyon he.
Buradadır buradadır, tamam bura iş yer iş yer.
Tamam, Güzel,
Girin beyler danaya girin.
Beyler sakin olun bak.
Ben hazırım ben hazırım.
Ben malımı ucuzdan vermem. Şimdi kaç yapıyorsunuz? Bankaya atın bakayım.
Şşş dur. Katanayla doğrarım, o kadar araçla getirin.
Ben izleyiciyim abi.
Hayır beyler bir şeyler gönderin bakayım.
İndiriyor mu? İndiriyor mu doğrarım vallahi karını.
Bak o senin var ya klon fişini sikerim ha, bir şeyler gönder.
Klon fişi de kanka bayıltırma.
Gönder gönder bir şeyler gönder. Para gönder para. Para gönder harbi bak, eti senin kemiği de senin.
Kaç para istiyorsun? Param yok ki.
Abi,
Şu an param yok. Kara para var.
Gönder gönder. Bak gönder, saat boyunca senin. Oo onu yapamazsın ama.
<laughs> Oğlum Hulk musun
Bırakıyor mu?
Bak bağırıyor kadın, görüyor musun?
İyi ödat diye bağır. İyi ödat.
Abi tam sal bırakacağım bak. Salarsan bırakacağım şu an bırakamam.
İlk önce bırak kızı.
Bekle.
Abi hadi in de binek ya.
Tamam tamam.
beyler, şunu Şunu kollarından tut.
Bırakamıyorum bırakamıyorum.
Tut şunu kollarından. Tut şunu. Adamı kollarından tut. Tut kollarından.
Abi bırak bırak beni bırak.
İyi çık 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 tut kollarından adamın.
Beni bırak beni bırak kanka.
Abi parayı veriyorum vermiyorum mu? Atıyorum kızı. Abi atıyorum kızı. Abi gelme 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 gelme.
Polis çağırmış amına koyayım.
Gelme abi. Gelme gelme. Para ver vereyim kızı. Para ver senin. Atlarım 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 ki. Atlarım ki. Atlarım ki. Para ver kızı senin. Para ver kız senin. Para ver kız senin. Yok parası siktirmem. Parası siktirmem.
Ağzımı suyu aktı.
İşte gidiyorum.
Turn the music on, vibe like an icon, icon, icon. Yeah, if you bump up, we can go psycho, psycho, psycho. Head to head.
Na o öldü. Allah.
Operatör diğer ikisini de getireyim mi ikisini de?
Hayır hayır.
Gördün mü aman yandı.
İlanımızı geçtik.
Saati ne kadar?
Saatine kadar 10.000. 10.000 dolar.
10.000. O Erkek mi?
Aynen. Yok, erkek değil, çok iyi.
Yapma.
Değil değil.
Harbici misin?
Harbiciyim.
Nerede?
Ama eğer siz bizim yerimize gelirsiniz 10.000 dolar, biz sizin yerinize gidersek 50.000 dolar. Tamam, nereye geleceğiz? Konum atarsan gelelim.
Nereye gelin bir düşüneyim, tamam.
Tamam, kabul müsün? İstemiyor musun?
Götü de çok iyi ya.
İyidir iyidir ya. Çok performansı yüksek bir malımızdır yani. <laughs> Malımız.
Of of of.
Öyle yani, tatmin eder.
Of of of. Allah'ım sen neler yaratıyorsun ya.
Dostum istiyorsan ben sana şey yapayım. Numaramı paylaşayım.
Oh, tamam tamam geliyorum. Oh, devam lan, durma durma, devam lan. Oo. Kardeş.
Oo, of of of.
<laughs>
Çok sıktın. Biraz sıra bende.
Adam sıra istiyor kanka. Dur dur. Nereye gidiyorsun oğlum?
Gel buraya, gel nereye?
Kaçamaz adam, sıra onda. <laughs>
Oğlum bırak lan.
Oğlum sırayı
Tamam.
Oğlum dur lan.
versene adamın.
<laughs>
Sırasını ver, sırasını.
Para veririm sıra bende ulan.
Emekçinin hakkını yedirmem oğlum.
Çok iyiydi bu arada, eyvallah.
Alo. 75 okeyiz dostum. Sordum şu anda hanımefendiye.
Tamam, konum at, geliyorum. Sincap değil mi la?
Moteldeyiz. Yok yok, sincap değil.
Tamam, hadi bay bay.
Tamam la tamam, anlaşmayı yaptık. 75K.
Kaça?
Abi bu sincap mı?
Değil değil ya. Oh, enayi parası.
Attım kral.
Tamamdır dostum, geçebilirsin arka tarafa.
Abi bir şey soracağım.
Tabii.
Çorapları da çıkarıyordun mu?
Çorapları da çıkar dostum, sorun yok.
Tamamdır abi. Abla yat aşağı abla. Oh, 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 oh.
Sikim sen çok sikim.
Oy geliyorum geliyorum <laughs> geliyorum geliyorum. Of of.
Oo.
Lan dur.
Of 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 of. Oğlum sıra ondaydı lan, niye sırayı geçiyorsun lan?
Dur, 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 dur.
Sırayı geçme, sıra onda sıra. <laughs> Dostum sıra onda, sıra sıralı bu, sıralı.
GoPro'nuzu aldım orospu çocuklar.
Biz sana söylemedik mi oğlum sıralı olduğunu? Sıra ondaydı, kusura bakma. Şık gel gel gel. Kuyruk.
Rocks on my fingers like he wanna wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah, about to catch another flight. Yeah. Apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up.